Merhaba, selamlar. Bu zamana kadar kanalda incelemiş olduğum Memo marka D L sıfır beş, D L sıfır altı, C X sıfır yedi telefon soğutucu modelleri arasına bugün D L on altı modelini de ekleyeceğiz. D L on altı modelinde diğer modellerde olduğu gibi fanda R G B renkleri ve dijital ısı bilgisi ekranını görüyoruz. beş bin beş yüz R P M'de dönebilen soğutma fanında üç ayrı soğutma modu bulunuyor. Soğutucunun güncel fiyatına videonun açıklamalar kısmına bıraktığım linkten ulaşabilirsiniz. Yine geldik bir telefon soğutucu incelemeye. Daha önceden kanalda birçok telefon soğutucu inceledik. Bunların çoğu da Memo markaydı. Memo D L on altı bu şekilde bir kutuyla geliyor arkadaşlar. Sapsarı ön tarafta soğutucunun kendisini görüyoruz ve yirmi yedi watt'a burada vurgu yapılmış. Arka tarafta da bazı özelliklere yer verilmiş. Çince ve İngilizce yazıyor. Çok fazla böyle karıştırmıyorum. Onlardan zaten birazdan bahsedeceğim. Şöyle bir tane yine Çince İngilizceden oluşan kullanım kılavuzu kitapçığı çıkıyor. Tabi yirmi yedi watt olduğu için güçlü bir U S B bağlantı kablosu lazım. Onun için şöyle tatlı kırmızı kalınca kaliteli bir, oldukça da uzun, onu söyleyeyim. Ne kadar? bir metreden fazla arkadaşlar. bir buçuk metreye yakın U S B bağlantı kablosu, tabii ki Type-C ve soğutucu da burada arkadaşlar. Bunun dış tarafında böyle şeffaf bir jelatini vardı. Onu ben çıkardım. Daha önceden çıkarıp bakmıştım. Ama herhangi bir test falan yapmadım. Yani kullanmadım. Sizle beraber can canlı ben de test yapacağım. Daha önceki incelediğimiz soğutuculara benziyor. Bazılarına benziyor. Model olarak yani. Yan taraflarda falan şöyle fanın havasını atması için ızgaralı delikli kısımları görüyoruz. Alt tarafta Type-C girişi. Bunun hemen üstünde buton var arkadaşlar. Bu buton sayesinde modlar arasında geçişi yapabiliyoruz. Onlardan birazdan bahsedeceğim. Ve şöyle tırnaklı bir yapısı var. Birçok arkadaşımızın soğutucu incelerken bana yorumlar kısmında sorduğu önemli soruların bence başında geliyor. İşte benim telefonum şu kadar santim uzunlukta, genişlikte, bu uyar mı uymaz mı diye onu hemen canlı canlı test edelim. Minimum kalınlıkta kırk yedi nokta iki milim, yani dört nokta yedi santimlik kalınlıktaki telefonları destekliyor. Maksimumda ise belki tablet falan da takmayı düşünen arkadaşlar olabilir. Çok küçük tablet olması <laughs> gerekiyor bence bunun için. yedi nokta dokuz milim diyor. Büyük ihtimal yedi santim arkadaşlar bu da. yedi santime kadar maksimum telefon kalınlıklarını destekliyor. Hani genişlik olarak da bakalım, belki kameraya falan denk geliyor diyen arkadaşlarımız da olabilir. Genişlik olaraksa otuz dokuz nokta üç milim. Bu da yani dört santim olarak kabul edilebilir. İçindeki fanı buradan görüyoruz arkadaşlar. Burada koruması var zaten fanın. Arka tarafında bir tane jelatini var. Bu jelatini çıkartmamız lazım. Hemen bunu çıkartıp o şekilde kullanıyoruz. Şöyle jelatini çekiyorum. Burada tabii ki farklı bir iletken madde kullanılıyor. Fan buradaki havayı soğutma plakasına, içinde farklı bir metal plaka var. Ona iletiyor. Oradan da buradaki iletken maddeyi yüzeye iletiyor arkadaşlar. Bu maddenin yüzey alanı ise gayet geniş, yani bu maddenin kullanılan alan ne kadar fazlaysa soğutma o kadar etkili bir şekilde olur. Bu arada ön tarafta bir tane de L C D ekran var. Buradan soğukluğu da görebiliyoruz.
Şuradaki tuşa basıyoruz ve ışıkları da çalışıyor. Aynı zamanda fanın kendisi modlar arasında, renkler arasında daha doğrusu geçiş yapıyor. Şu an on üç dereceye kadar indirdi, on bir yaptı ve bu şekilde turbo moda geçiyor arkadaşlar. Dondurma soğutma moduna geçiyor. Yani kutuda yazan bu buzlandırma moduna geçiyor. Tekrardan bastığımız zaman zaten yan tarafta görüyorsunuz, burada kar simgesi var. Tekrardan bastığımız zaman fan daha devirli, hızlı bir şekilde çalışıyor. Bu şekilde full devirde dönüyor içindeki fan ve soğutma işlemi daha hızlı bir şekilde gerçekleştiriyor. Hemen buranın buz gibi olduğunu hissettim. Elimi koyar koymaz gerçekten bayağı etkili bir şekilde soğutma işlemini yapmaya başladı. İkinci kademede full ayarda yani bir tık böyle sesli çalışıyor, onu söyleyeyim. Ama soğutmayı çok iyi bir şekilde yapıyor ve burada su kabarcıklarını görmeye başladık ve iki dereceye kadar düştü. Zaten birazdan oyunda canlı canlı testini yapacağız. Bir de üçüncü mod var. Akıllı mod dediği üçüncü mod sıcaklığa göre kendi devrini ayarlıyor arkadaşlar. Kutuda yazan bu şekilde. Maksimumdayken beş bin beş yüz R P M'e kadar dönüş yapıyor bu arada. Onun için zaten soğutma işlemi de hızlı bir şekilde yapıyor. Bu da aslında soğutma işleminin hızlı olmasının bir etkeni de içerisinde süper iletken maddenin kullanılması. Bir de ses testi yapalım. İlk kademe full devirde, akıllı modda. Şimdi oyuna başlayacağız. Başlamadan önce bakalım işlemci kaç derecelerde dolaşıyor. kırk iki derecede ve yüzde seksen üç yük biniyor. altmış sekize düştü. Oyundan çıktığımız için tabii ki. Tekrar giriyoruz oyuna. Militariye indik. Bakalım loot bulabilecek miyiz? Şuradaki küçük evlerden başlayalım. Bayağıdır da mobilde oyun oynamıyorum bu arada. Bir araba bulsaydık karşıya geçerdik ya. Gerçi alan buraya da atabilir. Şimdi oyuna gireli beş dakika oldu. Bakalım işlemcide ne gibi değişiklikler olmuş. İşlemci şu an kırk iki derecede ve yüzde seksen civarında yük biniyor. Hemen geçelim oyuna tekrardan. Ben arka tarafta hafif böyle kameranın yan tarafında ısınma olduğunu hissediyorum bu arada. Aha, bir araç bulduk. Hemen atlayalım abi, hiç beklemeden. Direkt karşıya geçelim. Ya da köprüyü tutalım. Red Zone'un da tam yanından geçiyoruz. Şuraya düşecek şimdi. İyi, köprü temiz gibi. Bu arada biz oyuna başlayalı on dakika oldu. Yani bir beş dakika daha geçti. Bakalım işlemci ne durumda. Şu an kırk üç derecede dolaşıyor. Demin kırk iki idi. bir derece artmış. kırk dört oldu. Şimdi soğutucuyu takacağım. Bir on dakikada onunla test yapacağız. Bakalım sıcaklık konusunda ne kadar iyi performans sergileyecek. Şöyle kameranın hemen yan tarafına oturttum ve ikinci devirde çalıştıracağım bu arada. Son devirde yani.
Yavaş yavaş ol. Almak kolay değil hemen. Unuttuk dedik de o kadar değil. Şöyle bir tane enerji patlatalım da. Soğutucuyu taktıktan sonra yaklaşık yedi dakika geçti dedim ama şurada bir tane bot mu bu? Onu alalım bir. yedi dakika geçmiş. Bakalım sıcakta ne var? İşlemci şu an otuz sekiz derece, biraz fazla parlıyor olabilir. otuz sekiz derece kırk üç dereceden otuz sekize düşmüş. Yani beş derecelik bir ısı düşüşü var. Devam edelim. Hani ses konusunda da full devirde, turbo modda yani. Evet, biraz hafif uğultu yapabiliyor. Ama P U B G oynuyorsanız, Call of Duty falan oynuyorsanız zaten büyük ihtimal kulaklıkla oynuyorsunuzdur ve bu sesi almayacaksınız, zaten duymayacaksınız. Eğer kulaklıksız oynuyorsanız tabii ki bu sesi maalesef duymak zorundasınız arkadaşlar. Soğutma performansının da yüksek olmasını istiyorsanız evet biraz fan sesine de maruz kalmak zorundayız. Soğutucuyu takalı yaklaşık on bir dakika oldu. on iki dakikaya giriyoruz arkadaşlar. Bakalım işlemci sıcaklığı ne kadar? otuz altı derecelik bir sıcaklık görüyoruz burada. Bu da baktığımız zaman otuz yedi oldu. yedi derecelik bir ısı düşüşü olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Soğutma konusunda zaten beş derece altı derece civarında ben bir performans bekliyordum açıkçası. Tabii ki buradaki beş altı derecelik ısı düşüşü oyundaki mutlak F P S değerinizi etkiliyor bu arada. Ne kadar serin tutarsanız işlemcinizi ve telefon içerisindeki grafik kartını o kadar yüksek derecede performans alırsınız. Diğer modellerde olduğu gibi Memo markası D L on altı modelinde de bence kalitesini göstermiş. Daha önceki incelemiş olduğum D L sıfır beş, D L sıfır altı, C X sıfır yedi ve bugün incelediğimiz D L on altı arasında nasıl bir fark var deseniz, bence bu dört soğutucu içerisinde performansıyla ön plana çıkan C X sıfır yedi modeli. D L sıfır beş, D L sıfır altı ve D L on altı bugün incelediğimiz kafa kafaya bir performans sergiliyor. Bir sonraki telefon soğutucu inceleme videomuzda büyük ihtimal C X sıfır dört modelini inceleyeceğiz arkadaşlar. Soğutucunun sahip olduğu satış linkini videonun açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan tıklayarak ulaşabilirsiniz. Bugün de videomuzun sonuna geldik. Bu tarz inceleme videolarının devamı için ve kanala destek olmak adına kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca bu videoyu beğendiyseniz like atın, bana video desteğinizi gösterin. Soğutucu hakkında kafanıza takılanlar olursa videonun yorumlar kısmına ekleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.